Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir çanta yapacağız. Çantamızın alt tabanını ben daha önceden hazırladım. Şimdi bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim. Siyah olduğu için anlaşılması için, yani daha net görmeniz için şöyle beyaz renkli iplikle tabanımızı tekrar nasıl yaptığımı size göstereceğim. Şimdi tabanımızın alt kısmını hazırladım. Beyaz iplikle bunu göstereceğim. Daha sonra bu çantamızın üzerinden geri kalan kısmını devam edeceğiz. Şöyle çantamızın ölçülerini de size vereyim. 36 santim boyunu yaptım. 8 santim de şöyle iç kısmı oldu. Tabii ben bu şekilde yaptım ama siz isterseniz biraz daha büyütebilirsiniz. Ortadaki zincir sayılarını çoğaltarak istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben bu çantayı yaparken şu orta kısmına 45 tane zincir çektim. 45 tane zincir çektim ve üzerine modelimi kurdum. Şimdi bir tığa ihtiyacımız var. 2,5 milimlik tığ kullanacağım. Birkaç tane de böyle işaret için küçük iğneye ihtiyacımız var. Şunu şöyle bir kenara alalım. Beyaz ipliğimizle tabanımızın yapılışını göstereyim. Bu dikdörtgen bir çanta olacak arkadaşlar. Siyah çantayı yaparken, yani siyah tabanı yaparken 45 tane zincir çekmiştim. Bunu model olduğu için biraz daha az zincir çekeceğim ki hem videomuz çok uzun sürmesin hem de size kolaylıkla gösterebileyim. Buna da 20 tane zincir çekerek modelimizi kuracağım. Ama siz benim gibi 45 tane zincir çekebilirsiniz. Evet, 25 tane zincirimiz oldu. 20-25 bu dediğim gibi model olduğu için bir bu kadar zincir çektim ve çantamızın şu kenar kısımlarını nasıl yaptığımı burada size anlatacağım. Hemen birinci zincire değil ikinci zincire bir tane sık iğne yapıyoruz. Aynı yuvanın içerisine, yani aynı boşluğa bir sık iğne daha, aynı boşluğun içerisine bir sık iğne daha yapıyoruz. Toplamda bir yuvaya 3 tane sık iğne yaptık. Şimdi bu işaret iğnemi yaptığım 3 tane sık iğnenin ortadaki sık iğneye geçiriyorum. Şimdi devam ediyorum. Bütün zincirlere birer tane sık iğne yaparak bütün zincirleri tamamlayacağım. Arkadaşlar bu arada çantanızı kağıt iplikle yapabilirsiniz. Benim evde kurdelelerim oldukça fazlaydı. Ben kurdeleyle yaptım. Hem yıkanması da daha kolay hem de biraz daha parlak ve güzel duruyor. Şimdi bütün zincirlere birer tane sık iğne yapalım.
Bu şekilde sıranın sonuna kadar sık iğnemizi tamamlayalım. Diğer köşede yine devam edelim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi sıramın sonuna geldim. Son yuvaya bir tane sık iğne yaptım. Yine aynı yuvanın içerisine bir sık iğne daha. Aynı yuvanın içerisine bir sık iğne daha, yani toplamda 3 tane sık iğne yapmış olduk aynı yuvanın içerisine. Şimdi ne yapıyoruz? Bu başlangıç ipliğimi de altından yürüterek hemen karşı taraftan, bakın zincirimizin tam karşı tarafından yine sık iğneler yaparak devam edeceğiz. Arkadaşlar isterseniz buradaki 3 tane sık iğnenin ortadakine de işaret iğnesi takabilirsiniz. Şaşırmamak için. Şimdi burada tam bakın karşıya denk gelen yuvalara birer sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım. Şimdi yine ben hızlı bir şekilde sıramı tamamlayayım. Tam buradaki işaret iğnemin yanına kadar geleyim ve yine devam edelim. Şöyle sıramı tamamladım. Son sık iğneme de batırıyorum. Yuvayı da batırıp bir sık iğnemi yapıyorum. Bakın burada başlarken 3 tane sık iğnenin tam ortadakine işaret çubuğu takmıştık. Şimdi bu işaret çubuğumuzun bir sağına bir soluna üçer tane sık iğne yapacağız. Hemen sağındaki yuvaya 3 tane sık iğne yapacağım aynı yuvanın içerisine. 1, 2, bunu da çıkaralım ve 3. sık iğnemi de yaptım. Şimdi iğneyi çıkardım, yuvaya bir tane sık iğne yapacağım. Hemen yan tarafına 3 tane sık iğne yapacağız aynı yuvanın içerisine. Şimdi yine ortadaki, şuraya 3 tane sık iğne yapmıştık. Ortadaki sık iğnemize yine işaret iğnemi takıyorum. Bakın dönüşümüzü yaptık. Devam ediyoruz. Yine ta karşı tarafa kadar bütün yuvalara birer tane sık iğne yaparak devam edelim.
Yine sıramı tamamladım. Karşı noktaya geldim. Burada yine ne yapıyoruz? Burada 1, 2, 3 tane sık iğnemiz vardı. Aynı yuvaya battığımız sık iğnemiz vardı. Bir sağındaki bir de solundaki sık iğnelere üçer tane dolduracağız. Ortada bir tanesini öreceğiz. Şurada son kalan bir tane yuvamız var. Onu da sık iğnemi yapayım. Bakın burada 1, 2, 3 tane sık iğnemiz var. Aynı yuvaya yapılmış. Hemen sağındaki yuvaya 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi ortadaki sık iğnemize siz buralara işaret iğnesi takın ki karıştırmayın arkadaşlar. Ortadaki sık iğneye mutlaka işaret iğnesi takın. Benim bir tane işaret iğnem vardı. Diğerini bulamadım. Ortadaki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın sol tarafındaki sık iğneye de 3 tane sık iğne yapacağım aynı yuvanın içerisine. 2 ve 3. Şimdi yine tek tek yapacağız. Karşı tarafa kadar. Bütün yuvalara tek tek sık iğne yapacağız. Şöyle bir göstereyim. Devam edelim. Bakın dönüşümüzü yaptık. Şimdi buradan bir sağına bir soluna üçer tane sık iğne yapmıştık. Ortaya da bir tane yapmıştık. Bu ortadaki bir tane bir dahaki sırada 3 tane olmuş olacak. Bir dahaki dönüp geldiğimizde 5, bir daha dönüp geldiğimizde 7, bu şekilde büyüyerek devam edecek. Şimdi ben bu sırayı yine hızlı bir şekilde geleyim işaret çubuğumuzun yanına ve oradan yine devam edelim. Bütün yuvalara birer tane sık iğne yaptım. Yine başa kadar geldim. İşaret noktama geldim. Bakın yine 3 tane sık iğnemiz vardı. Tam ortasına işaret iğnemizi takmıştık. Onu yine çıkartıyorum. Burada 1, 2, 3 tane arttırdığımız sık iğnemiz vardı. İlkini tek örüyorum. İkinciyi, yani iğneyi taktığım noktaya 3 tane sık iğne yapacağız aynı yuvanın içerisine. 3. Şimdi arada 1, 2 ve 3 tane tek yaptık. Bakın burada ilk önce bir tane tek sık iğnemiz vardı. Şimdi 3'e çıktı. Burada da 3 tane aynı yuvaya yaptığımız sık iğne vardı. Bir tanesini yaptık. Ortadaki sık iğnemize yine 3 tane sık iğne yapacağız. 1, 2 ve 3.
Yine işaret iğnemi takacağım. Sol tarafa takmayacağım da sağ tarafa takacağım arkadaşlar. Yine 3 tane sık iğne yaptım. Ortadakine işaret iğnemi taktım ve devam ediyorum. Yine tek tek ilmeklerimi öreceğim. Karşı noktaya kadar geleceğim ve karşı noktada tekrar artırmalarımızı yapacağız. Arkadaşlar sanırım bu işin mantığını anladınız. Şöyle tekrar baştan anlatayım. 3 tane sağda, 3 tane de solda aynı yuvalara sık iğne yapıyoruz. 2 arttırma yaptığımız sık iğnenin ortasında artmalar oluyor. Bakın ilk sırada bir tane sık iğnemiz vardı. İkinci sıraya geçtiğimizde 1, 2, 3 tane sık iğnemiz oldu. Burayı dönüp geldiğimizde bu 3 sık iğne 5'e çıkacak. 5, 7, 9 diye devam edecek. Bu şekilde çantamızın alt tabanını tamamlayalım. Ben siyah tabanımızı 8 sıra yaptım. 8 sıra sağ tarafta, 8 sıra sol tarafta, 8 sırada başlarda olmak üzere tamamladım. Ölçülerini de zaten biraz önce vermiştim. Şimdi çantamızın diğer kısmını devam edeceğiz. Siz de aynen bu şekilde istediğiniz büyüklükte çantanızı yapın. Ben 45 tane zincir çekip üzerine modelimi kurmuştum. İsterseniz daha küçük veya isterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Zincir sayısını çoğaltıp veya eksiltip yapabilirsiniz. Bu şimdi bizim çantamızın tabanı bu şekilde yapılıyor. Bakın burada da tamamladım. Tam şu köşe noktasına geldiğimde, şurayı da tam bu köşe noktasına geldiğimde bütün kenarlar eşitlenmiş olacak. Şimdi çantamızın diğer kalan kısmını devam edelim. Şimdi alt tabanını da tamamladığım arkadaşlar, bu zaten minyatür bir parça olacak. Sadece size göstermek için beyaz renkli iple yaptım ki video daha anlaşılır olsun diye. Siyah da tam net göstermiyor. Onun için bunda devam edeceğim. Siyah olanını da zaten modelimi kurdum. Bakın iki sıra döndüm. Şimdi bunu nasıl döndüğümü küçük parçada size göstereceğim. Sayıları ne olursa olsun hiç tereddüt etmeyin. Sona geldiğimizde yine eşitleyeceğiz arkadaşlar. Eğer bir tane iki tane de ilmeğimiz kalırsa onları da arada kamufle edeceğiz. Şimdi çantamızın tabanını bitirdik. Tam şuraya son noktaya geldik. Son noktaya geldiğimizde bakın bir yuvaya bir sık iğne yapar gibi yapıyorum ve şöyle kaydırma tekniğiyle tamamlamış oluyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. 3 tane zincirimizi çektikten sonra hemen Bir sonraki yuvamıza bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızı doladık. Trabzanımızın belinden dolayarak bir dolgu, tekrar tığımızı doladık. Aynı yuvadan bir dolgu daha alıyoruz. Hepsini birden çıkarıyoruz ve bu şekilde bir yanındaki yuvaya değil diğer yanındaki yuvaya batırarak 1, 2, 3. zincirde her iki ilmeğimizi birden alıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Hemen yanındaki yuvaya bir tane ikili trabzan. Yine tığımızı doluyoruz. Yaptığımız trabzanın yan tarafından batırarak bir ilmek alıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Aynı yuvaya tekrar batırıyoruz. Şimdi hepsini birden çıkarıyoruz. Arkadaşlar ben bu dolgu kısmını iki kere doladım. Sizin ipiniz ince ise 3 kere de dolayabilirsiniz. Hepsini birden çıkardık. Ne yapıyorduk? Hepsini birden çıkardıktan sonra hemen yanından değil bir yanına batırıyoruz ve bir zincir, iki zincir, üçüncü zincirde her ikisini birden çıkarıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Hemen yanındaki yuvaya bir trabzan. Yine tığımızı doluyoruz. Yine trabzanımızın belinden bir dolgu. Tekrar tığımızı doladık. Yine belinden ikinci dolguyu alıp hepsini birden çıkardık. Yine hemen yanına değil bir yanına bir tane atlıyoruz. Bu dolguları yaptıktan sonra bir yuva atlayıp ikinci yuvaya batırıyoruz ve 1, 2, 3. zincirde her iki ilmeğimizi birden çıkarıyoruz. Tekrar bir trabzan yaparak devam edeceğiz. Bu şekilde, bakın bu şekilde bütün tabanımızı döndürüp, şöyle döndürüp buraya kadar getirelim. Buraya getirdikten sonra yine devam edelim arkadaşlar. Ben bunu döndürüp buraya kadar getireceğim ve yine devam edeceğiz. Biraz önce de söylediğim gibi çantamız esasında bu büyük siyah çanta ama siyah olduğu için belki net gözükmeyebilir diye beyazla minyatür bir çanta yapacağım ve onun üzerinden size göstereceğim. Siz yine normal çantanızın üzerinden devam edebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar sıramı tamamladım. Sıranın sonuna geldim. Şöyle dolgularımı da yaptım. Bakın sıranın sonuna geldim. Dolgularımı da yaptım. Bu arada beyaz ipliğim bitti. Gri renk ipliğe geçtim. Biliyorsunuz özellikle açık renkle yapıyorum ki net gözüksün diye. Ama sanırım siyahla da gözükecek. Zaten biraz daha ortaya çıktı çantamız. Biraz sonra herhalde siyahtan devam edeceğim. Şimdi dolgularımı yaptım. Yine böyle bir tane burada ilmeğim var. Hemen bakın. Şuradaki boşluğumuza, yani burada bir tane de boşluk kalsa sorun değil, iki tane de kalsa sorun değil birleştirmek için. Hemen ilk boşluğumuza normalde bir tane atlıyorduk ama sona geldiğimiz için bir tane kaldı. Hiç önemli değil. Hemen çıkartıp bir zincir, iki zincir çekiyoruz ve şununla birlikte 3'e tamamlıyoruz. Şimdi 3'e tamamladıktan sonra hemen şu zincirli olan kısmı bırakıyoruz. Burayı hiç ellemiyoruz. Hemen şuradaki ilk yuvamıza kaydırma tekniğiyle geçiş yaptık. Bir tane zincir çektik. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen zincir çektikten sonra aynı yuvanın içerisine bir tane sık iğnemizi yaptık. Hemen yanına bir tane daha sık iğne. Hemen yanına, yani şuradaki ara boşluğuna bir tane sık iğne. Devam ediyoruz. Bakın yine bu dolgulu kısma geldik. Bir sık iğne, yan tarafa ikinci sık iğne, tam dolgunun üzerine ve şu ara boşluğuna bir sık iğne. Toplamda her dolgunun üzerine 3 tane sık iğne gelmiş olacak. Yine devam edelim. Bir sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne. 1, 2 ve üçüncü sık iğne. Her dolgunun üzerine üçer tane sık iğne gelecek şekilde sıramızı tamamlayıp tam buraya gelelim. Yine ikinci sırada dolgularla devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi bunu bir kenara bırakacağım. Sanırım hava güzel olduğu için, güneşli olduğu için siyah renkle de gözükecek. Şimdi bundan sonrasını, yani bu zincirli kısımdan sonrasını, yani şu birinci dolgumuz bitti. İkinci sırada zincir çektik. Tam şuraya geleceğim ve burada birleştirdikten sonra ikinci dolgumuzu normal büyük siyah çantamızla size göstermeye çalışacağım. Şimdi bunu bir kenara alalım. Şimdi 3 tane zincirimizi çektikten sonra hemen yanındaki yuvamıza bir tane trabzanımızı yaptık. İpimizi doluyoruz. Yine trabzanımızın üzerine dolgular yapacağız. 1, ikinci dolgumu da yaptım. Hepsini birden çıkardım. Bakın şimdi bir tane atlıyorum. Yine alt tarafta yaptığımız gibi ikinci yuvaya bir zincir, iki zincir ve üçüncü zincirde hepsini birden alıyorum. Yine ipimi doladım. Hemen yanına bir trabzan. Şimdi trabzana dolgumuzu yapacağız. Birinci dolgu ve ikinci dolgu. Hepsini birden çıkardım. Şimdi ne yapıyorduk? Dolgumuz bittikten sonra bir yuva atlayıp ikinci yuvaya zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. İpimizi doluyoruz. Hemen yanına hiç yuva atlamadan bir trabzan yaparak devam edeceğiz. Bakın dolgular tam üst üste denk gelecek şekilde devam ediyoruz. Yine ipimi doladım. Trabzanın beline batırarak bir dolgu ve ikinci dolgu. Hepsini çıkardım ve şimdi yuva atlayacağız. Dolgudan hemen sonra bir yuva atlıyoruz ve bir zincir, iki zincir, üçüncü zincirde hepsini birden alıyoruz. Şimdi hemen yanına bir trabzan, trabzanın üzerine dolgumuzu yaparak devam edeceğiz. Sıramızı tamamlayacağız. Arkadaşlar artırma, eksiltme hiçbir şey yapmadan çantamızı bu şekilde öreceğiz. O zaten kendiliğinden şöyle kıvrılıp yukarıya doğru çıkacak. Şimdi ben bunu birazcık büyüteceğim arkadaşlar. Şöyle tutayım tam gözüksün. Şöyle şu kadar falan bir öreceğim. Sonra yine beraber devam edelim arkadaşlar. Buraya geldiğimizde zaten biliyorsunuz birleştirip hemen sık iğnelerimizi yapıyoruz. Yani bu sırayı tamamladıktan sonra her modelin üzerine 3 tane sık iğne gelecek şekilde devam edeceğiz. Arttırma, eksiltme yok. Bundan sonra bu iki sıranın tekrarı zaten. Ben biraz öreyim, modelimiz biraz uzasın, tekrar geleyim hanımlar. Şimdi çantamın şu örnekli kısmını bitirdim arkadaşlar. Şu arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra trabzan yaptım. Daha sonra 2, 4, 5 sıra yine aynı örnekten koydum. 2 sıra daha trabzan yaptıktan sonra, tamam kızım sen git oyuncaklarını oyna. Yaptıktan sonra askılarını yaptım. Askısının bir tarafını yaptım.
Aden hadi sen git oyuncaklarının yanına. Askısının bir tarafını yaptım. İplerim biraz arada kırık çıktığı için sonra düzelteceğim tabii onları. Bu şekilde bitirdim. Şimdi diğer tarafını da birlikte yapalım.
Ben de açayım.
Tamam, onu bana ver.
Ama ben de yapacağım. Ben de. Ben de yapacağım.
Sen bunu yapamazsın. Hadi sen git, sen git şimdi. <laughs> Sen de mi sayıyorsun? Şimdi çantanın bir kenarında 29 tane trabzanımız var. Diğer kenarına da şimdi 29 tane trabzan yapacağım. 29'u yarı bölersek 15 15 oluyor. Yani 14 bir tarafta, 14 bir tarafta, bir tanesini de kenara gelecek şekilde ayarlayacağım şimdi ben. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tam şuradan başlayacağım. 29 tane trabzan yapacağım diğer kenarına. Bırak kızım. Sen git oyuncaklarından oyna. Hadi benim güzel kızım. Şuraya şöyle bir düğüm atacağım. Arada saklayacağım onu da zaten örerken. Şimdi buraya 29 tane trabzan yapacağız. Bir tanesi zincir olacak. 2 tane zincir çekeceğim. Onu da bir trabzan kabul edeceğiz. 2 taneye bak. Çok güzel oldu. İnce kurdelem bitti. Benim kalın kurdeleye geçtim de biraz zor oluyor. Ama arada pek fark olmadı. Biliyorsunuz ben evdeki kurdelelerimi de değerlendirmiş oldum aynı zamanda. Hem güzel bir çanta elde ettim hem de evdeki fazlalıklar ortadan kalkmış oldu. Şimdi 28 tane trabzan yapacağım. Daha sonra geri dönüşü göstereceğim size. Geri dönüşlerde eksiltme yapacağız. Şimdi tam 28 tane yaptım. Hemen 2 tane zincir çekeceğim. 2 tane zincir çekeceğim. Geç kızım. Hemen ilk yuvaya. Aden hadi git kızım. Git o tarafa. Şimdi burada eksiltme yapacağız. Trabzanımızın bir kanadını kapattık. Kızım ay.
Şurada iki tane ilmeğimiz var. Bir tane daha yan tarafa trabzan yapacağız.
Bahsetmeyeceğiz.
Yapma kızım, yapma kızım.
Bahsetmeyeceğiz.
Gideceğiz. Bak parkta çocuklar bizi bekliyor. Git camdan bak. Parkta çocuklar bizi bekliyor. Diğer trabzanın da iki kanadını yaptım. Toplam 3 tane ilmeğimiz var. Üçünü birden topladım. Şimdi devam ediyorum. Diğer kenara kadar artık eksiltme artırma yapmadan devam edeceğiz. Şimdi bütün başlangıçlarda, bitişlerde değil başlangıçlarda birer tane eksilterek devam edeceğiz arkadaşlar. Adem. Şöyle yapalım. Şimdi girişlerde birer tane eksilterek gideceğiz.
Bundan
Bitireceğiz. Tekrar dönüşlerde birer tane eksiltme yapacağız. Ta ki bakın burada kaç tane ilmeğimiz kalmış bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğimiz kalana kadar yapalım. Çantamızın sapını istediğimiz uzunluğa geldikten sonra, aferin kızım. Geldikten sonra her iki ucunu kaydırma tekniğiyle birbirine birleştireceğiz arkadaşlar. Benim şimdi kızım bana fırsat vermiyor çantamın tamamını göstermeye ama zaten aşağı yukarı anlamışsınızdır siz. Bu şekilde yapacağım. Burayı da eksilte eksilte geleceğim ta ki buradaki ilmek sayısıyla aynı olduktan sonra da çantamızın birleştirme, yani sapını birleştirme işini yapacağız ve şu ipliklerini falan çekeceğim içeriye. Hepsini güzelce keseceğim ve çantamız artık kullanılmaya hazır. Astar bile koymaya gerek yok arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar hanımlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hanımlar, bu benim.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Çok çok iyi bakın, tamam mı?
Tamam.